Ya.
Ekonomi çok kötü oğlum. Türkiye cennet, Esad bize bum bum.
Yes.
Ben geldim buraya abi.
boom. Abi nargile.
Karı var.
Abi bu arada ben de sorry. Niye öyle konuşuyorsun?
He abi para abi.
Dolduruyorum.
Herkes soruyor.
Para abi para. He ben çalışmıyorum para.
Para. Para.
Türkiye cennet.
Para.
Araları çok güzel.
Eleman alın o zaman. Alın o zaman.
Bomba. Bariyer kuruldu.
Bir tane var kanka aynı yerde.
Düşman kaldı.
Aynı yerde kanka.
Yaparsın.
Şeyde oğlum bu map'i de bilmiyorum ki. Öldüğüm yerde adam.
A'da A'da.
Spike yerleştirildi.
Tamam abi.
Zantares.
Gel abi.
Aa TikTok, TikTok.
TikTok abi.
Nereye bakalım?
TikTok.
TikTok mu?
Yayın. Aha.
Ne yapacaksın yayında oğlum? Adamlar yukarıda siparişi bekliyor. Hadi sene.
Para, para.
TikTok.
Yanında.
Aa yemek yemek.
Ayakta kalan
Para.
Para mı?
Aha.
Ne parası oğlum?
Eleman alın o zaman yanıma.
Ya sen ilk günün yeni geldin, saçmalama ya.
Ha, bırak. Bırak. Ha.
Ya sen ne diyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne bırak? Bırak onu. Bırak. Bırak.
Ay amına.
son oyuncu.
Oğlum sen beni kurtarmadın amına koyayım. Koyayım.
Lan dörde bas dörde. Lan bu nasıl yarım ekmek?
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ya yanlış.
Oğlum Spike burada.
Oğlum bu ne amına koyayım ya. Karşı takım mal amına koyayım.
Oğlum bu kırılıyor lan kendi kendine. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim çok korktum.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Allah. Ben de korktum lan, nereden geldi o?
Çocuk.
Ah yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Oğlum bu nasıl bir karakter? Duman atıyor uçuyor amına.
Abi ben Cypher abiyle beraber gidiyorum.
Duvar kuruldu.
Ha, bu duman atan çocuğu indirmiş.
Bir düşman kaldı.
Of! Lan! Lan!
Son düşman
Nasıl o amına?
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Lan! Lan! Nasıl o amına koyayım?
Alamadım oğlum yerdeki.
Oğlum ben de anlamadım amına koyayım.
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı
Oğlum ultim gelirdi ya.
Ha kardeşim bir şey istiyor mu? Sana saatini alayım amına koyayım.
Bunun ultisi ne işe yarıyor? Oğlum modemi söktü götürüyor ama.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Onu al götümü vereceğim.
Spike A'da düştü.
Oğlum bu nasıl eğim amına, Atari oyunu gibi. Tükürsem ölecek 18 can ne amına.
Oğlum alev topunu yere vursana amına
Son 30 saniye.
Hadi biraz hareket.
Helal oğlum ver Ver lan.
Helal lan sana.
Ver lan. Ver lan.
Yıldızın parlıyor.
Versene onun götünü.
Berat eve gelsene amına koyayım.
Geliyor. Oha amına koyayım, nasıl vurdun?
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Ona
Spike A'da düştü.
Ya ölmeyeyim ya. Şu yerdeki pentimi alsanıza. Şu yerdeki pentimi alsanıza. Yerde pentim var.
Kardeşim ben sana daha güzelini vereceğim. Beyler C var.
Ben C'deyim, yok kimse.
Kumlu tepedeler C'nin oradaki.
Ha burası A'ymış lan.
Ya nasıl ölmüyor bu?
Bak onlar şimdi buraya kaçacaklar. İyi izle.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İzle beni.
Bir düşman kaldı.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
B B B B B B B B. Suru suru yasat bize.
Spike B'de düştü.
İyi savaştın.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Reis bıçağını bana atsana diğer el.
Spike B'de abi.
Seç şeyin bıçağına bakayım mı? Onu bana atsana diğer el.
Oğlum onu atamıyoruz amına koyayım.
Nasıl atamıyorsun amına? G'ye bas atıyor.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
G'ye bas G G. G.
Karşılarında beni bulacaklar.
Gitmeden önce son tur.
Açın Sonrası yok.
Yağmacı benim ya. İsteyen varsa atayım.
Olur olur.
Oğlum la oğlum sende var zaten yağmacı amına koyayım.
Amına koyayım nasıl 75 mi?
Lan ne oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
Yangı paralı mı?
Abi yayını iki kişi izliyor amına koyayım.
Bak şimdi Şerif'le vuracağım bak bak.
Ne kadar güzel amına koyayım.
Gözüm bulanık görmüyor.
Oğlum kör müsün amına koyayım?
Körüm biraz. Oğlum ne bu nasıl map lan nerede bu?
Sağdan git abi. Bence diğer taraftan ses vermeseydin abi. Evet yarışmacımız Yaşar.
Bak başını akıllarını alacağım. O <laughs> amına kodumun çocuğu. Oğlum adamın ismi bak vibratör.